İKAS Eyüpspor Teknik Direktörü Selçuk Şahin, İKAS Eyüpspor'un Galatasaray'a 2-0 mağlup olduğu maçtan sonra maç sonu basın toplantısına katılarak maçla ilgili değerlendirmelerde bulundu.
Biz özellikle savunma arkasına koşucu oyuncularımızla pozisyon yaratabileceğimizi düşündüğümüz bir maçtı. Çok denedik. Zaman zaman yakaladığımız ilk yarıda 2-3 tane arkaya koşularla pozisyon oldu. Final paslarını biraz net ve doğru atamadık. Ama sonucunda iyi bir takıma kaybettik. Yani ben oynadığım her maçı kazanmak için oynuyorum ama bugün güçlü bir takıma karşı mücadele ettik. Oyunun büyük bir bölümünde istediğim birçok şey çıktı. Özellikle karşılama anlamında iyi işler yaptığımızı düşünüyorum. İyi karşıladık rakibi. İlk 45 dakika çok pozisyon vermedik ama ikinci yarı onlar da hamleler yaptılar. Bizim hamle gücümüz o kadar değildi ve oyunu bir bölümünden sonra biraz daha oyunun üstünlüğünü aldılar. Sonuç olarak ben oyuncularımı da tebrik ettim. İyi mücadele ettiğimizi düşünüyorum. Tek eksik gördüğüm şey top bizdeyken biraz daha doğru oyun, pas ritmi daha hızlı olabilirdi. Biraz daha topa sahip çıkabilirdik. Çünkü Icardi ve İlkay'la başladı Galatasaray. Onların baskı gücü işte Osimhen ya da Lemina gibi değil. Onlar olsa biraz daha baskı gücü yüksek bir takım biliyoruz. Böyle bir 11 ile çıktığında daha fazla topa sahip olabilirdik, daha fazla oynayabilirdik. Bunlar eksilerimizdi ama karşılama anlamında iyi durduğumuzu ve iyi oynadığımızı düşünüyorum.